Merhabalar, Reader at Work 2'nin 130, 134. metniyle birlikteyiz. Okyanuslar. Uluslar ile birlikte, bireylerle birlikte uluslar daima kullanmıştır okyanusları için, balıkçılık, ticaret ve zevk için ile çok az umursayarak başkalarının haklarını çok az umursayarak kullanmışlardır. Okyanuslar da büyüktü, yeterince büyüktü, herkes için yeterince büyüktü. Dıkça dünya küçüldükçe aracılığıyla gelişmiş iletişim ve ulaşımla ve artan nüfusla küçüldükçe okyanuslar haline geldi, daha kalabalık hale geldi. Odur şimdi mümkündür bir ulus için gitmek ötesine, onun kıyılarının ötesine balıkçılık ve ticaret için gitmek mümkündür ve her yıl pek çok yeni ulus geliştiriyor, balıkçılık ve ticaret filoları geliştiriyor. Nın yerine geniş boş okyanus yerine var olan bir zamanlar var olan geniş boş okyanus yerine odur şimdi doludur ile pek çok insanla ilgilenen kullanmakla, onun kaynaklarını kullanmakla ilgilenen pek çok insanla doludur. Bu sonuçlanır, güçlü rekabetle sonuçlanır. Uluslar arasındaki pek güçlü rekabetle sonuçlanır. Dığı için her bir ulus farklı ihtiyaçlara ve amaçlara sahip olduğu için problemler sonunda ortaya çıkar. Uluslar başlıyor, fark etmeye başlıyor dığını kanunların çıkarılması gerektiğine korumak için kaynakları, okyanustaki kaynakları, balıkları ve hayvanları, bitki örtüsü ve mineraller olan okyanustaki kaynakları korumak için kanunlar çıkarılması gerektiğini fark etmeye başlıyor. Ancak bununla birlikte den dolayı uzun uygulamasından dolayı okyanusların özgürce uzun süre kullanımından dolayı odur, zordur. İnsan için kabul etmek, bu kanunların ihtiyacını kabul etmek insan için zordur. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.